Babatorik.
Fransa birinci Ligi'nde hafta sonunda e, Monaco kendi sahasında Lyon'u konuk ediyor. Aslında e, dört beş sene evveline kadar baktığımızda Monaco Lyon maçları Fransa'da çok e, önemli bir yer tutuyordu. Yani büyük bir anlam ifade ediyordu. Bu sene aslında bakıldığında Lyon şampiyonluğu kaybettikten sonra e, ligde üçüncü sırayı oynuyor. Şu an üçüncü sıradalar. Paris Saint-Germain'le e, Şampiyonlar Ligi'ne katılma mücadelesi veriyorlar. Arada iki puanlık bir fark var. E, Fransa'da lig sonunda aynı puanda olan takımları genel averaj belirliyor. Şu anda dört artı dört averajda Lyon takımı Paris Saint-Germain'in önünde. Yani dolayısıyla Monaco deplasmanından alınacak bir puan e, Lyon'un çok büyük bir ihtimalle ligi üçüncü sırada bitirmesini yol açacak. Çünkü Paris Saint-Germain'de Saint-Étienne deplasmanında yani beş farklı bir galibiyet alması oldukça zor gözüküyor. Monaco cephesinden bakıldığı zaman aslında Monaco için çok daha önemli bir karşılaşma. Ligde on sekizinci sırada yer alıyorlar. Geçtiğimiz hafta Montpellier deplasmanında kazanmalarına rağmen on sekizinci sıradan yani yukarıya çıkamadılar. Bu karşılaşmada beraberlik Monaco'ya yetmeyecek. E, çünkü Nancy kendi sahasında ligden daha önce düşmesi kesinleşmiş Arles ile oynuyor. Muhtemelen e, farklı bir galibiyet alacaklardır, kazanacaklardır. O yüzden beraberlik bile Monaco'ya yetmeyecek. E, mutlak surette kazanması gerekiyor Monaco takımının. Kazanırlarsa da kesin kez e, yani kesin olarak ligde kalmayı garantileyecekler rakiplerinin birbiriyle oynaması nedeniyle. O yüzden hani çok zor bir karşılaşma. Lyon bu sene dış saha performansı olarak oldukça kötü bir performans ortaya koydu. İç sahada ne kadar iyi olsa da son haftalara kadar şampiyonluk yarışının içerisindeydi ama son haftalarda çok kötü skorlar alıyorlar ve e, özellikle Marsilya ve e, Lille'den koptular. O yüzden e, bu deplasman karşılaşmasında açıkçası ve Monaco'nun mutlak surette kazanmak zorunda olduğu nedeniyle, olması nedeniyle Lyon'a çok fazla şans tanımıyorum. Her ne kadar Şampiyonlar Ligi'ne kalma mücadelesi olsa da ben Monaco'nun Lyon'u bu hafta mağlup edeceği kanaatindeyim. Ve e, bu galibiyetle birlikte de Monaco'nun ligde kalacağı düşüncesindeyim. O yüzden tercihim Monaco olacak.
Babatorik.